Evet değerli dostlarım, biraz önce dedim ya, inşallah Allah nasip ederse böyle üst kattan böyle Kabe'nin o güzel görselini sizlerle paylaşacağız. Böyle canlı canlı değil mi Mehmet Hocam? Herkese nasip olmaz bunu görmek değil mi Mehmet?
Tabii tabii abi, tabii kesinlikle.
Biz de bu kata ilk kez çıktık.
Kesinlikle elhamdülillah demek lazım abi.
Aşağıda böyle bu güzel görüntüleri sizlerle paylaşmak istiyoruz can dostlar.
Elhamdülillah demek lazım.
Sevgili Mehmet Hocam güzel bir dua etsin inşallah.
İnşallah abi şu mübarek gönüllerin aşkla dolu insan selinden şu mekanda duamız şu olsun. Bütün buranın sevgisiyle yanıp tutuşan kardeşlerimize Mevlam buraya tez zamanda gelmeyi nasip eylesin. Burada Hacerül Esved'e gördüğümüz o Hicri İsmail'e, Rükn-ü Yemani'ye dokunmayı, oralardan Kabe'nin mültezem kapısının önünden Hacerül Esved'le Kabe kapısı arasındaki dualara icabet edinilen mültezem makamından dua etmeyi Mevlam cümle isteyen kullarına nasip eylesin. Şimdi Kabe'nin nuru örtülüdür. Şöyle hayal edin, gözlerinizi kapatın. Kabe kare bina, o bütün sadeliği ve ihtişamıyla. Niye? Çünkü takva üzerine kuruldu. Yukarı semaya doğru nurdan bir sütunun, bir direğin olduğunu, oradan bu direğin Beyt-i Mamur'a kadar yükseldiğini ve iz düşümünün Beyt-i Mamur olduğunu, meleklerin de aşağıda tavaf, yukarıda tavaf ettiğini, bunun yanında Kabe'nin 7 kat altında da Kabe'nin doğru olan kısımlarında da cinlerin Kabe'yi tavaf ettiğini hayal edelim şöyle. Rabbim nasıl bir manevi çekimin içerisinde olduğumuzu şöyle bizlere o şuuru inşallah Mevlam yaşatsın. Buradaki bütün kardeşlerimize de bu şuuru yaşatsın. Bu basit bir dönme hareketi değil. Bu basit bir dönüş değil abi. Bu insanın kendine dönüşü, özüne dönüşü, yüreğine dönüşü, ruhuna dönüşü, kalbiyle birlikte Kabe'yi birleştirmesi. Dikkat edin abi, insanlar ne tarafa doğru dönüyor?
Sağ, sağa doğru.
Solda kalpleri sağa doğru dönüyor. Kalplerini Kabe'den yanına çeviriyorlar. Bu ne demek? Kalp de Allah'ın evi, Kabe de Allah'ın evi. Birbiriyle birleşiyor. İki ev birbiriyle birleşiyor.
Rabbil Alemin şu üzerimize damlayan rahmet yağmurlarında inşallah affımıza vesile eylesin. Bu Mekke yağmurlarında ıslanmayı da cümle kullarına Mevlam nasip etsin. Bu arada ekranda bizi izleyen, hasta olup şifa bekleyen, dertli olup deva bekleyen, derman bekleyen, borçlu olup borcunun edasını bekleyen bütün kardeşlerimize, abilerimize, ablalarımıza, amcalarımıza Rabbim bu dualarını kabul etsin, şifalarını ihsan eylesin, edalarını nasip eylesin, devalarını nasip eylesin. Dünya hayatı geçici, Mevla'nın makamı dünya hayatı gibi basit şeylerle işgal edilmez. Yani burada Allah'ım bana ev ver, Allah'ım bana dubleks ev ver, Allah'ım bana Ferrari ver, Porsche ver demek caiz olmaz. Bunların hepsi dünyanın çeri çöpüdür. Mümine yakışan, mümine lazım olan şey ebedi hayattır. Bakın ebedi deyince yanındaki dünya hayatı, kısa dünya hayatı bir anda çerçöp oluveriyor ebedinin yanında. Ebedi hayatımıza. Çünkü ruh ölmez. Biz zannediyoruz ki beden öldü, ruh da bitti. Değil. Ruh semaya, asıl emanetin indiği Rabbinin katına yükseliyor. Rabbimiz katına yükselirken alnı ak, yüzü pak olanlardan eylesin abi.
Amin.
Şimdi o yüzden burası
Fotoğraf çekene kadar kayboldu.
evet. Evet kıymetli abim.
Evet.
Bir müsaade verelim şu askere, asker kardeşimize biraz geriye çekecek herhalde.
Evet. Değerli dostlarım, şu an Mekke'de Kabe'nin tam üstünde yağmur var.
Evet.
Vallahi biz de böyle yağmur altında, değil mi, böyle ince ince.
Hafif hafif böyle tatlı tatlı, ince ince. Evet.
Sevgili Mehmet abi, böyle biz şöyle gösterelim can dostlarım. Bizim ekibimiz sevgili şöyle baştan başlayayım. Hikmet abi, Kemal eniştem, sevgili İslam abim, Mehmet hocam burada. Dostlarımız da herhalde yanımızda.
Yanımızda.
<laughs> Evet.
Pakistanlı kardeşlerimiz.
Böyle bu güzel duyguyu, bu güzel ambiyansı sizlerle paylaşmak istedik.
Maşallah, maşallah.
Biraz önce tekrar canlı yayın yapmıştık. O canlı yayınımızda böyle inşallah Allah nasip ederse Kabe'nin üst kısmından inşallah oraları göstermeyi Rabbim nasip eder diye söylemiştik, paylaşmıştık. Şimdi orayı işte böyle bu güzel görseliyle, bu muhteşem güzelliğiyle sizlerle paylaşmaya özen gösteriyoruz can dostlarım. Rabbim inşallah kimin ne derdi ne sıkıntısı varsa gidersin.
Gidersin.
Rabbim inşallah dertlere deva, borçlara eda, hastalara şifalar nasip eylesin. Şu an evet.
Umduklarına nail eylesin, korktukları yerlerden de emin eylesin inşallah.
Amin. Amin. Sevgili Mehmet Hocam şöyle bir güzel bir tane daha dua et. Ondan sonra final yapalım.
İnşallah.
Tavafımıza başlayalım.
İnşallah abi duamızı edelim. Tabii tavafımıza başlayalım inşallah.
Mevlam burada Hacer annemize İsmail Aleyhisselam'ı Safa Tepesi ile Kabe arasındaki o zemzemin çıktığı noktaya bıraktığında ne dua ve niyazda bulunmuşsa, nasıl icabette bulunmuşsa o duasına inşallah bizlerin de onun sıkıntısını giderdiği yerde, mekanda sıkıntılarımızı gidersin.
Amin.
Bu duamıza eşlik eden kim varsa.
Amin.
İsmail Aleyhisselam o makam İbrahim dediğimiz noktada babasıyla birlikte İbrahim Halilullah'la Kabe'yi inşa ederken İbrahim makamı dediğimiz yerde Cenab-ı Allah'a dua edip cennetten bir esinti isteyip o inşaatı yaparken nasıl ferahlatıldılarsa Rabbim dertten kederden bunalan buradaki kardeşlerimize de Rabbim felah versin, rahmet esintileri versin, sıkıntılarını, kederlerini def eylesin inşallah. Duamızı bu şekilde amin deyip inşallah müsaade isteyelim ben.
İnşallah. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim Mehmet Hocam. Efendim hepinize selamlar, sevgiler, saygılar, hürmetler gönderiyoruz.
Evet.
Rabbim inşallah bu güzelliklerden sizleri ve bizleri mahrum etmesin. Bu görseli, bu güzellikleri sizlerle paylaşmaya çalıştık. Böyle can dostlarım. Görüyoruz değil mi Kabe'nin o muhteşem görüntüsünü değil mi can dostlarım? Şuradaki mahşeri kalabalığı değil mi böyle Mehmet Hocam'a? Nasıl bir güzellik değil mi Mehmet Hocam? Ne dersin?
Tabii. Abi hiçbir dünya yüzünde yapı bunun kadar güzel olamaz. Sadeliğinden güzel. Takva ile yapıldığından güzel. Süsünden, şunundan, bunundan değil. Aşk seli Cenab-ı Allah'ın evim deyip nazargah ettiğinden güzel. Resulullah'ın kıblenin Kudüs'e şerife dönük olduğu bu dönemde dönüp dönüp semaya, Mekke'ye yönelmesinden güzel. Güzelliğinin geldiği yerler buralar abi. O yüzden buralarda inşallah.
Allah razı olsun Mehmet Hocam. Çok sağ olun. Efendim hepinize selamlar, sevgiler, saygılar, hürmetler gönderiyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Selametle kalın inşallah. Mehmet gel abi.